Çocuğu olan bir kişinin yapması gereken sünnetler, başta çocuk olduğu vakit onu babaya müjdelemektir. فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. Biz onu halim bir çocukla müjdeledik. Bunlar da babaya ne yapacaklar? Veyahut da aileye bir çocuk müjdesi verecekler. Hemen akabinde anne ve babanın yapması gereken en önemli nokta çocuğunu şeytandan Allah'a sığındıracaklar. Meryem Aleyhisselam'ın annesi onu doğurduğu vakit inni u'izuha ve zurriyetaha mineşşeytanirracim. İnni u'izuha bike ve zurriyetaha mineşşeytanirracim. Allah'ım ben onu ve onun zürriyetini, henüz doğmamış zürriyetini şeytandan sana sığındırırım. Bizim de böyle yapmamız lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hasan Hüseyin radıyallahu anhuya yaptığı gibi İnni u'izukuma bi kelimatillahi tamme min kulli şeytanin ve hamme. Ben sizi Allah'ın eksiz kelimelerine sığındırırım. Bunlar genelde yapılmayan hususlar olduğu için bunları öncelemek istedim. Genelde toplumda akika var mı, isim ne zaman, bunlar sünnet, bunlar konuşulduğu için bunları öncelemek istedim. Diğer husus kardeşler, muhtemelen kardeşimizin ve bacımızın sormak istediği şey budur kimse. Çocuk doğduğu vakit bu sayacağım şeyler bazılarının delilleri sahih, bazılarının hasen mi zayıf olduğuna ihtilaf var, bazılarınınki de zayıftır. Fadailül a'mal olduğu için, faziletli ameller olduğu için biz bunlarla Müslümanların tamamının amel etmesi gerektiğine inanıyoruz. Çocuğun damağına hurma, tahnik dediğimiz damağına hurmanın ezilip damağına sürülmesi. Bu bir. Çocuğun isimlendirilmesinde ihtilaf var. Çocuk doğmadan önce çocuğun ismi belliyse, ki toplumda zaten iki üç ay önceden belli ediyorlar. Ee, yani belli <coughs> etmeye çalışıyorlar. Çünkü ihtilafları ancak iki üç ayda bitiyor. Anne ve babanın ihtilafı. Eğer çocuk belliyse ismi doğmadan önce doğduğu gün çocuğun ismi verilmesi gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu gece bana bir çocuk doğdu. Fesemmeytuhu İbrahim. Ben onu İbrahim diye isimlendirdim. Aynı gecede Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu isimlendirmiş. İsmi belli değilse Yedinci gün akikası kesilirken çocuğa akika kesildiği vakit onun kulağına, sağ kulağına ezan okunup ona isim verilmesi lazım. İnni semmeytuke bi Ahmed. Seni Ahmet diye isimlendirdim. İnni semmeytuke semmeytuke bi Meryem. Seni Meryem diye isimlendirdim şeklinde ona isim vermesi gerekir. Çocuğun sol kulağına ikame sahih hadislere sabit değil fakat yapılabilir mi? Yapılabilir. Yani sahih olduğuna itikad edilmeden yapılmasına bir beis yoktur. Yine çocuğun sünnet edilmesi yedinci günde ve akikasının kesilmesi, erkekse iki akika, kızsa bir akika kesilmesi gerekir. Durumu olmayan kişi erkeğe de bir, bir akika kesebilir. Bunda hiçbir sorun yoktur. Allahu ala ve alem. Saçının kesilmesi, ağırlığınca gümüş tasadduk edilmesi, bunların yapılması gerekir. Yani şimdi bir insan bunu bir mealci kafayla ve felsefik bir kafayla düşünebilir. Çocuğun saçından ne istiyorlar? Kardeşler, tabi birçok tıbbi noktada da faydası vardır. Sünnete uymanın şer'i ve dini faydası olduğu gibi dünyevi faydaları da vardır. Ben yedinci günde değil, bir yaşına kadar bazı doktorların söylediği gibi bir yaşına kadar çocuğun saçının ara ara kesilmesi gerekir. Ta ki saç çocuktan bir şey yemesin, vücut vitamini hepsini vücuda ne yapsın? Münhasır kılsın. Yani bunda fayda var mı yok mu? Allahu alem ve alem, o doktorların cevap vermesi gereken hususlardır. Biz şer'i şerife uyarız, ona bağlı kaldığımızı beyan ederiz. Allahu alem ve alem.